Ee, bir başka izleyicimiz de şöyle demiş, e, bir hanım izleyicimiz. Kocam bir kızgınlık anında çocuklarımızın üzerine bir şey için yemin etti.
Onu belirtmemiş.
Onu belirtmemiş.
Çocukların üzerine yemin geçerli değildir İslam'da.
E, şimdi pişman, bu yemin nasıl bozulur?
Yani o yemin öyle olmaz. İşte çocuğumun, çocuğum üzerine yemin ederim diye İslam'da bir yemin yok.
Yani çocuğumun bağışı için filan diye bir halk arasında.
O yemin halk arasındadır ama İslam'da yemin vallahi, billahi, tallahi lafızlarından başka olmaz. E, Kur'an'a yemin edilmez, Kabe'ye yemin edilmez. Kur'an'ı indiren Allah'a yemin edilir, Kabe'nin Rabbine yemin edilir. Ancak örfte yemin olan bazı hadiseler vardır. Kur'an'a el basmak gibi.
Evet.
Orada Kur'an'ı indiren Allah'a veya vallahi demese bile Kur'an'a el basmak örfen yemindir. Yani bunların dışında böyle çocuğun üzerine falan yemin geçerli değildir.
Evet, dolayısıyla e, bu bir yemin değil.
Değildir he. Ölmüş kargalar gözümü okşsun derler. Yıkılmış duvar altında kalayım falan bunlar. Böyle lağv yani. Boş söz kabilinden.
Evet.